Herkese yeniden merhaba. Bugün yine muhteşem bir tarifle karşınızdayım. Masum, zararsız bir cips yapmak istedim. Siz de farklı, pratik, fırınlanmış nohut cips nasıl yapılır, besin değerleri nelerdir diye merak ediyorsanız o zaman bu videom tam size göre. Dizi film gecelerinin olmazsa olmazı pratik ve masum bir atıştırmalık. Patlamış mısır veya katkı maddeli işlenmiş ürünler yerine birkaç malzeme ile kolayca hazırlayabileceğiniz protein deposu nohut cipsler seyir keyfinizi birkaç katına çıkaracak. Şimdi tarifimize geçelim. Bir su bardağı nohutu geceden suda bekletin. Veya akşam yapacaksanız sabahtan da suda bekletebilirsiniz. Bir gece önceden ıslattığımız nohutlarımızı haşlıyoruz. Bir gece suda beklettim. Haşladım. Haşlanan nohutların suyunu süzdükten sonra kabuklarını soyuyoruz. Benim birazcık fazla haşlandı ama tat olarak bir değişiklik olmuyor. Daha diri diri olsun istiyorsanız birazcık daha az haşlayabilirsiniz. Nohutlarımın hepsinin kabuklarını soydum. Birazcık zahmetli olsa da bu lezzete değer. Ve şimdi fırın kabıma koydum. İster borcamda yaparsınız, isterseniz de böyle yağlı kağıt üzerine ekleyebilirsiniz. Biraz fırına ekledim. Fırında bunlar hafif kurudu. Aynı bu şekli aldı. Sonra fırından çıkardım. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Yine göz kararı biraz zeytinyağı, bir üç, üç çorba kaşığı tahmini üç çorba kaşığı zeytinyağı gezdirin. Nohutların yağlanması için tepsiyi sallayın. Kaşıkla karıştırmaya gerek yok. Bu işlem yeterli oluyor. Nohutlarınız çok haşlanmışsa kaşıkla karıştırmak onları ezebilir. Ve sonra da tuzunu ekleyin. Tuzunu ekledikten sonra da karıştırın. Aynı bu şekil sallama işlemini yapın. Her yerine hem yağ bulanmış oluyor hem de tuz. Tuz eğer yetersiz olursa birazcık daha ekleyebilirsiniz. Tepsiyi sallama işlemi bittikten sonra tepsimizi fırına gönderiyoruz. Baharatları hazırlama işlemine geçiyoruz. Baharatlarımız için kimyon, kırmızı pul biber, kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar bunlar. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber, yarım çay kaşığı kadar köri baharatı. Baharat tercihi size kalmış. İstediğinizi ekleyebilir veya eklemeyebilirsiniz. Benim tercih ettiğim baharatlar bunlar. Ek olarak başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Baharat oranı da yine sizin tercihinize kalmış. Ben bir bardak için bu kadar kullandım. Ve fırından tepsimi çıkardım.
Baharatını pişmesine yakın ekliyorsunuz. Çünkü baharatları erkenden eklerseniz baharatlar yanar. O zaman bir anlamı olmaz. Çünkü baharatlar hassas oldukları için parça parça ekliyoruz. Şimdi baharatları ekleme işlemine geçiyoruz. Baharatları nasıl eklerseniz zaten nohutları salladığınız zaman nohutların her yerine baharatlar bulanıyor. Nohutları salladığınız zaman nohutlar dönüyor. Döndükçe de baharatlar onlara yapışıyor. Nohut diyet lifi ve protein bakımından zengin bir besindir. Kan basıncının düzenlenmesinde de etkili bir besindir. Yapılan araştırmalar yüksek lifli beslenme tarzına sahip olan tip bir diyabetli kişilerin daha düşük kan glukoz seviyelerine sahip olduğunu göstermiştir. Nohutları baharatlayıp salladıktan sonra tekrar fırına gönderiyoruz. Ara ara kontrol edin. Çok yanmamasına dikkat edin. Belki yanmış tercih edebilirsiniz ama bence çok yakmamaya dikkat edin. Çünkü yanmış ürünler de zararlı. Benim için bu oran yeterli oluyor. Şu an pişti benim nohutlarım. Nohutlarımın biraz içleri ayrık ayrık böyle, e, çatlamış gibi. O da çok piştiğinden dolayı siz haşlama işlemini bir, biraz daha az tutarsanız bu şekil çatlama işlemi olmayacaktır. Ama tad olarak bir değişiklik olmuyor. Sadece daha diri diri olmasını isterseniz diye. Ben dayanamayıp sıcak sıcak bir tat testi yapıyorum. Çok güzel, hem de kütür kütür. Çok iyi. Nohuttaki demir, fosfat, kalsiyum, magnezyum, manganez, çinko mineralleri kemik yapısının ve gücünün artmasına ve korunmasına katkıda bulunur. Kandaki toplam kolesterol miktarını düşürmeye yardımcı olan lifleri önemli miktarda içerir ve böylece kalp hastalığı riskini azaltır. Hem faydalı hem de lezzetli olan bu nohut cipsimden kesinlikle yapın derim. Çok güzel oluyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aynı isimde Instagram adresimi de takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.